Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlerin köylerinizi inceleyeceğiz. Yani nasılmış bakalım serisine çekiyorum bu videoda. Bu arada yorumları filtrelemeyeceğim. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çıkma şansınız olur. Bunu da baştan söylemiş olayım. Videoya geçmeden bir iki duyuru yapmak istiyorum. Birincisi, eğer klanımıza gelmek isterseniz on iki seviye Experience adında klanımız var. Bayağı da bir bağış atan var. Şöyle de göstereyim zaten. Gelmek isterseniz Discord sunucusundan alım yapıyoruz. Oyundan hiç uğraşmanıza gerek yok. Sunucumuza gelip etiket, isim ve yaş bıraktığınızda Experience ana klan başvuru chatine, oradan biz zaten yetkililer ve ben olarak e, incelemeye, yani ilgilenmeye çalışırız. Bunu söylemiş oldum. İkinci duyurumda sadece e, yüz yirmi sekiz T L'ye altın bilet almak isterseniz açıklamalar kısmındaki Kysupin referans linkimden siteye gidip altın biletinizi alabilirsiniz. İşte arama yerine altın bilet yazdığınızda zaten direkt olarak çıkıyor. Eğer sorunuz olursa da siteye girdiğinizde sağ altta yedi yirmi dört canlı destek var. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Yetkililerle iletişime geçebilirsiniz. Başka da bir duyurum yok. İsterseniz ilk oyuncumuzu, e, yorumunu almak için programımıza geçiş yapalım. He, bu arada son olarak da şey söyleyeyim. Bu serinin devamı için en kısa sürede ne kadar yetmiş like atarsanız o kadar kısa sürede gelecektir. En kısa üç günde bir atarım. Daha da kısa atamam artık. Full'deki inceleme atamayız. Eğer yetmiş like gelirse bir sonraki seride de daha da fazla like isteyebilirim. Onu da sizlere söyleyeyim, işte seksen, yetmiş beş gibisinden. Bu arada bir önceki videoya da yetmiş sekiz like gelmiş. Teşekkür ediyorum. Kaan Aydın çıkmış. Hemen etiketini yazalım. Bu programı siteyi Türkçe'ye çevirdiğim için bir tık yanlış çevirmiş olabilir ondan. Gelişimimi an ve an takip etmek istemek için atıyorum falan demiş. Hemen etiketini yazalım. Çok fazla boş yaptık. Kaan yüz on dört seviye. Belediye binası on iki. Titan Ligi'ne kadar da çıkmış. Eline sağlık diyorum. Kupa kasmadan gelen bütün taşları almış. Hani şampiyon olunca iki bin taş falan geliyordu. Onların hepsini almış. Gayet güzel. Kazanılan savaş yıldızı bir kere bayağı bir düşük. Sava-, klan savaşlarına önem göstermen lazım. Profilinde dikkat çeken askerlerden bir tanesi Pekka. İkincisi Bebek Ejder oldu. Bir de Valkür oldu. Onlar bayağı bir düşük kalmış. Onları yükseltmeni öneririm. Büyülerde de çok bir eksik yok. Bütün büyülere gayet güzel bir şekilde basmışsın. Hero'larına bakacak olursak Kral Kraliçenin beş seviyesi, Koruyucunun da on bir seviyesi var. Koruyucuya bir tık daha odaklanman lazım. Ligden sonra basmaya devam edersin. Arka planı da güzel durmuş bu arada. Şu köşedeki ağaçları da fark etmedim değil. Koleksiyon yapıyor gibi duruyorsun. Güzel. Yani güzel durduğu için pek bir şey diyemeyeceğim. Ancak bu etkinlikten büyük koruyucu alman bir tık yanlış ya. Gerçi sen oyuna para yatıran birisin. Muhtemelen etkinlik bileti de almışsındır diye düşünüyorum. O yüzden çok da sorun olmayacaktır. Bayağı da bir oradan madalya geldiği için. üç hero'nu da aynı anda basmışsın da sen lige girmedin mi?
Lige girdiysen çok büyük bir kayıp bu arada. Kesinlikle o kahramanları kaldırmak için inşaatçı hızlandırma falan basabilirsin. Ligde hero basmak yanlış. Yani çok yıldız alıp bütün madalyaları alman lazım ligde. Onu söyleyeyim. Ee, Süper Barbar'la ganimet kasıyorsan bir tık şampiyon ligine çıkabilirsin. Tabi bu kupada. Gerçi tam gayet iyi kupası, kupadasın. Köy binası on ikiler için. Bu işte iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz kupalarda gayet güzel ganimet çıkıyor. Bu kupada takılman gayet güzel. İki tane cehennem kulesi ve geri kalan üç işçileri dediğim gibi hero basıyorsun. Cehennem kulelerini de basman gayet mantıklı. Şu cehennem kulesini basmayı direkt unutma. Yani direkt max'sa yeni gelen bir cehennem kulesi olduğu için yani onu direkt basman lazım. X, pardon. Cehennem kuleleri bitince de zaten ondan sonrası da X yayları, X yayından sonra da hava savunmalarını basman gerekiyor. En sona da okçular, büyücü kuleleri, top, havan sırasıyla basarsan güzel olur. İşte şu bomba kulelerini de araya sıkıştırırsın artık. Onun haricinde de klan kalesini, belediye binasını maxlamışsın. Ya belediye binasını maxlamışsın derken beş yıldız yapmışsın. Gayet gayet güzel. Ordu kamplarında max. Çok da fazla diyecek bir şey yok. Gayet güzel oyuncusun. Ancak şuradaki taş kutusunu kaldırmanı tavsiye ediyorum. Bir sonrakinin hızlı çıkması için laboratuvarında çalışıyor. Mükemmel. Sende altı işçi mi var ya? Şuradaki goblin ne abi? Ha şey, yeni gelen goblin işçiyle taşla basmışsın. Ya mantıklı mı bilmiyorum. Ben nedense taş harcayıp işçi kullanmayı tavsiye etmiyorum. Ben hiç kullanmıyorum. Ama size kalmış, isterseniz yapabilirsiniz. Ben de diyorum altıncı işçiyi mi aldı? Nasıl altı tane işçisi çalışıyor? Kara büyü fabrikasına basıp yeni gelen büyüyü açman da gayet güzel. İnşaatçı üstüne bakacak olursak savaş makinesine, hiç savaş helikopterini aynı anda basıyorsun. Gayet iyisin. Sezon yenilendiği için muhtemelen e, iksir ve altın depolarını doldurur. Burada da altıncı işçiyi bir an önce alman lazım. Köy binası on üçe geçmeden alırsan senin için güzel olur. Çok da direkt dokuzuncu seviyeye getirip savunma görevini bitirebilirsin. Hero'larını basman lazım. Onun haricinde de bir tane asker on sekizinci seviyeye getirirsin. Ana köydeki zaten çoklu havandır, e, çifte toptur, onları yapmışsındır. Bir tek çoklu havan kalmış. Bu arada bu ana köyde gelen e, çoklu havanı bir an önce bas. Çünkü çok uzun bir süresi var ve çekişle kitapla bitiremiyorsun. on üç on dört gün süresi var. Onu basmayı sakın unutma. Bu arada bir önceki videoda şey demiştim. Bir kişide çok fazla oyalanmayacağım demiştim. Çok oyalandım. O, oyalanmamaya çalışacağım artık. Bu arkadaşa bayağı bir tavsiye verdik. E, son kralla devam edelim etiketini yazıp T M Crazy yine bir köy binası on iki. Bu aralar köy binası on ikilerde bayağı bir var. Bir de Titan Ligi'nde gayet güzel. Titan Ligi'nde ganimet bonusu bayağı bir fazla olduğu için ganimet sıkıntı çekmezsin diye düşünüyorum. dokuz seviye bir klanda lidersin. Bağış alabiliyorsan, lige katılabiliyorsan kalabilirsin. Ee, hero'lara bakacak olursak köy binası on ikiye yeni geçilmiş bir köy. Kazanılan savaş yıldızım bir tık düşük geldi, onu da söyleyeyim. Bizim takipçiler hiç klan savaşına katılmıyor ya. Burada ilk dikkat çektiğim şey E, Bob'un kulübesi oldu. Yani altıncı işçi oldu. Gayet güzel. Zamanda almışsın. Eline sağlık. Belediye binasına iki tane cehennem kulesini ve koruyucuyu basıyorsun. Bir de atölyeye basıyorsun. Atölye çok mantıklı değil açıkçası. Yani klanda çok gerekli değilse. Bir de yeni gelen büyüyü açıyorsun. Gayet güzel. Duvarlarını yavaştan basmaya başlamışsın. Böyle devam et. Yavaş yavaş zaten fullenecektir. Ganimet kaldıkça basarsan. Koruyucuyu yirmi iki yapmışsın. Bu arada ligden sonra kral, kraliçe, koruyucu aynı anda basmanı tavsiye ediyorum. Zaten bu seviyelerde maliyetleri düşük olduğu için gayet hızlı bir şekilde basarsın. Belediye binası da beş yıldız oluyor. Mükemmel. Klan kalesi, kartal topu zaten en başta basılması gerekiyor. Bu arada şu yeni gelen cehennem kulesidir. Bu cehennem kulesidir maxlansın. Ondan sonrasında işçin boşalınca kesinlikle ordu kamplarını maxlamanı tavsiye ediyorum. En önemli binalardan bir tanesi de ordu kampı. Çok da fazla diyecek bir şey yok. Dediğim gibi zaten sıralamayı artık ezberlemişsinizdir. Cehennem Kulesi'nden sonra X yayları. Ondan sonra hava savunmaları. Okçu, büyücü kulesi, top, havan sırasıyla basabilirsiniz. Tesla'lar, bomba kuleleri zaten basit basıldığı için onları da araları sıkıştırıverseniz güzel olur. Yan köy zaten dediğim gibi altıncı işçi alındığı için hatta kasmaya da devam ediyorsun. Mükemmelsin. Yan köyünde gayet güzel. Benim ana köy gibi yani yan köyünde. Ben çok hesabım olduğu için buralarla ilgilenemiyorum. Ancak sizler işte işçileriniz full dolu olursa gayet güzel olabilir. iki üç hesabınız varsa çok rahat kasarsınız. İsterseniz üçüncü oyuncumuza geçelim başka bir kişi incelemek için. Başlangıç dedim, bakalım kim çıkacak. Muhammed Hosko çıkmış. Etiketini yazalım. Pablo yüz sekiz seviye, köy binası on bir. Kazanan saldırının orta derecede. Klanı da gayet güzel eğer bağış alabiliyorsan. Ee, dikkat çeken şey, askerlerine bakacak olursam atıcın, cadın ve tazın çok düşük kalmış. Bir de buz golemini açmamışsın. Buz golemini açarsan güzel olur. Onun haricinde hero'ların gayet eşit gidiyor bu arada. Hepsinin dokuz on seviyesi kalmış. Onları aynı anda basarsın. Eğer lige girdiysen tabii ki şu an basma da. Muhtemelen lige girmedin. Kralını yükseltmede. Eğer lige girmediysen üç hero'nu aynı anda basmanı tavsiye ediyorum. Bir kere öncelikli olarak. Benim verdiğim düzeni kullanıyorsun. <laughs> Gayet güzel. Ancak bu klan savaşı lig, ligi düzeni olduğu için gerçi ana köyde de kullanabilirsin kupa kasarken falan. İşine yarayabilir ancak ganimet düzeni değil. Onu sana söyleyeyim. Sonra ganimetin gidince bana yani söz söyleme. Dedim ki klan savaşı düzeni. Duvarlarına gayet güzel bir şekilde başlamışsın. Köy binası on bire geçeli de çok olmamış. Hatta yeni geçmişsin sayılır, en fazla bir hafta olmuştur. Koruyucunu da gayet güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde on seviye yapmışsın. Bu da gayet güzel. Koruyucu kral kraliçe dediğim gibi aynı anda bas. Duvarlarını çok acele etme, bir tık acele ediyorsun gibi geldi. Yavaş yavaş ganimetin kaldıkça basarsın. İşte bir iki işçin boştur.
Ee, dört beş tane duvar basarsın. Ondan sonra işçilerin hepsini doldurursun diye söyleyebilirim. Klan kalesi max mı? Maxlamışsın. Kartal topunu, cehennem kulelerini basmışsın. X yerlerine basman gayet güzel. Geri kalan iki X yerini de basarsın. Ordu kamplarını zaten maxlamışsın. X yerinden sonra da dediğim gibi en başta basılması gereken hava savunmaları ve okçu kuleleri. Ondan sonrasında zaten büyücü kulesi falan kalıyor. Her zaman da söylüyorum. Bu sırayla giderseniz en iyi şekilde fullenirsiniz. Çok da fazla diyecek bir şey yok açıkçası. Gayet güzel gidiyorsun. Depolarını da full görüyorum. Sinsiyle ganimet kasıyorsun. Gayet güzel. Kupan bir tık yüksek geldi ama. iki bin altı yüz kupalarda gayet güzel ganimet çıkıyor. Köy binası on birler için. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Yan köyünde gayet güzel kasıyorsun. Savaş helikopterini açmışsın. Çoklu havanı dokuz yapmışsın. Ancak hava bombaları basman yanlış. Hero'larını bas. Çoklu havan zaten dokuz yapmışsın. Profilde de elektro ateş büyücüyü on sekiz yaparsan direkt olarak o görevi de bitirmiş olursun. Burada tek yapacağın şey hero basmak. Bir de ana köydeki çoklu havandır. Onları açmak olacak. Zaten şuradaki okçu kulesini yapmışsın. Top göremedim. Aynen şu üstte yapmışsın. Hatta havan da yapmışsın. Gayet güzel. Sadece hero basman lazım yan köy için. En hızlı bir şekilde altıncı işçi almak için. Başlangıç dedim. Bakalım kim çıkacak. Fatih Yiğit çıkmış. Etiketini yazalım. Burada kendisi de bizim klanda. Buradan da ona selam olsun. Kazanan saldırısı gayet güzel. Zaten bizim klanın adamları hep aktiftir abicim. Aktif olmayan adamı bizim klanda bulamazsınız. on iki seviyede olduk bu arada <laughs> klan olarak. Ee, kaz-, kazanan savaş yıldızın bir kere düşük. Kesinlikle klan savaşlarını seni alıyorum. Yapıyorsun. Hero'n olmasa bile savaşacaksın. O profilde o kazanan savaş yıldızı olmamış. En az beş yüz altı yüz olması lazım. Profilde golemin düşük geldi. Onun haricinde barbarın, süper barbarı da mı kullanmıyorsun? Şu barbarı bas ya. Bayağı bir düşük kalmış. Onun haricinde de büyülerin de atlatma büyüsü düşük kalmış. Başka da bir şey göremedim gözüme çarpan. Hem madenci, aynen madenci de düşük. Onu da basabilirsin. Duvarlarını mükemmel maxlamaya yakın yüzde seksen seksen beş civarına getirmişsin. Duvarlarını bir sal. Çok acele etmişsin duvarlarda. Aradan çıkarmak istemişsindir. Ancak yanlış ya, ganimetiniz çöp olacak. Yavaş yavaş basarsanız güzel olur. Hiç ganimet kasıp duvara basmaya çalışma. Sadece işçilerini doldurabileceğin şekilde ganimet kasarsan güzel olur. Şu anda üç iksir deposunu basıyorsun. Öbür iki işçi nerede? Umarım boş değildir. Umarım boş değildir. Ya öbür iki işçini göremiyorum. Ben mi kör oldum? Ben kör olmuş olabilirim. Harbiden göremedim.
Boş mu? Yo değil ya, boş da değil. Göremiyorum ama. Neyse artık yorumlarda yazarsın, ne bastığına bakarız. Oradan tavsiye vermeye çalışıyorum. Senin şu an yapman gereken şey e, Cehennem Kulesi'nin bir tanesi maxlamamış. Onu basabilirsin. Onun haricinde şuradaki ordu kampı. He, şimdi gördüm. Sinsilerin arasında kaybolmuş. İki tane ordu kampını basıyorsun. Gayet mantıklı yapıyorsun. Ordu kampları bitince şu Cehennem Kulesi'ne bas. O Cehennem Kulesi'nden sonra da geri kalan iki X'ini basman gerekiyor. Başka da zaten sıralamayı az önceki arkadaşlara da dediğim gibi e, hava savunmaları basmamız gerekiyor. Elektro ejder saldırıları çok yapılıyor. Yan köyüne bir bakalım. altıncı işçiye yaklaşmışsın. Köy binası on iki max derken alırsın. Eğer böyle hızlı bir şekilde kasmaya devam edersen. Profilde de cadıyı on sekiz seviye getirebilirsin. Bu ironu basıyorsun. Öbür ironu da bassan güzel olur. Yeni gelen takviye kampı tam alabilirsin. Köy binası dokuz yapmışsın zaten. İnşaatçı binası dokuz yapmışsın. Çok lavanda dokuz yapabilirsin. Bir sonraki oyuncuya geçelim. Emir çıkmış. Hemen incelemeye geçebiliriz. Kral geri döndü. Arkadaş olarak da eklemiş. Ya ben sadece klandaki arkadaşları ekliyorum açıkçası. Klanımıza gelirsen ekleyebilirim. E, klan dışındaki arkadaşları eklemek pek de mantıklı gelmiyor açıkçası. Aktif olduğunu görebilmem için. Kazanılan saldıran gayet güzel. Şampiyon ligine kadar çıkmışsın. Klanında iyi gibi duruyor ancak bizim klandan tabii ki kötü. Pek aktiflik göremedim. Ee, onun haricinde profilin gayet güzel. Tazını düşük kalmış. Öbür askerlerin gayet iyi seviyede. Büyülerinde gayet güzel. Hero'larında max'a yakın gibi duruyor. Aynen, Kral Kraliçenin üç seviyesi, koruyucunun altı seviyesi kalmış. Koruyucuya bir tık daha odaklanırsan güzel olur. İşte bu adı nedir? Ligden sonra odaklanman lazım. üç tane havan, hatta dört tane havan basıyor. Manyağa bak. Hatta şöyle esas alacağım. <laughs> Kapak fotoğrafına koyabilirim. Orada harbiden bu manyak dört tane havan basmış. Yani ne diyeyim, cesaret ister. Havan da en son basılması gereken binalardan biri ancak arkadaşımız havanları çok seviyor gibi duruyor. Direkt havanları maxlamış. Ee, sen diyeceğim şey, hatta daha okçu kuleleri, topları hiçbiri basmamışsın. Bir tek ağır savunmaların ve hava savunmalarını maxlamışsın. Ya havanlar gereksiz abicim. Bir tek golemlerini dışarıda e, yönünü kaydırmak dışında pek bir işlevleri yok diye düşünüyorum. Yani şu an senin yapman gereken şey neyse, havanları o kadar basmışsın. Havanlar bitince okçu kuleleri basman lazım. Okçu kulesinden sonra büyücü kuleleri, en sonunda topları basabilirsin. Başka da bir şey kalmamış zaten. Duvarlarına bir tık daha odaklanman lazım. Hesabın, hero'ların falan bitmeye yakın ancak duvarların çok da iyi değil. Bir tık ganimet kasıp duvarlarını da kasarsan tam zamanda yetişir hepsi diye düşünüyorum. Başka da verecek tavsiye yok. Zaten gayet iyi oynuyorsun. Koruyucuya bir tık daha odaklanabilirsin. altı seviye düşük olduğu için. Ee, kazanılan savaş yıldızına bir tık düşük geldi bana. Yan köye bakacağım. Bu arada e, çoklu havanda basmışsın, gayet güzel. Öbür çoklu toptur, okçu kulesidir. Onları yapmışsın.
Yan köyde söyleyeceğim şey fırın basman kesinlikle yanlış bu arada. altıncı işçi için ne gerekiyorsa onu yapman lazım. Çoklu havan dokuz yapabilirsin. Hero'larına basabilirsin. Şu an için maxlanmaya, duvar basmaya, işte çoklu havan dışında savunma basmaya çok gereksiz açıkçası. Önce altıncı işçiyi al. Ondan sonrasında zaten burayı kasarsın hızlı bir şekilde. User çıkmış. Hemen inceleyelim dostlar. Arabik bir arkadaşımız. Ya Arabik mi artık ne bilmiyorum, nereli artık. İşte Türkmen midir? Kazanılan saldırıları on sekiz. Usta Ligi'nde Şampiyon Ligi'ne direkt çıkarsan kolay olur. Yani kolay olur ne? Güzel olur. Şampiyon Ligi'ne çıkıp iki bin taşını beleşten alırsın. Zaten köy binası on iki olduğu için rahat bir şekilde çıkabilirsin. Profilinde dikkatimi çeken Valkür oldu. Valkür'ü basabilirsin düşük kalmış olan. Öbür şeylerinde işte birliklerin büyülerinde gayet güzel. Köy binası on ikiye geçeli de çok olmamış bu arada. Gayet max olarak geçmişsin hero'lar bakımından, savunma bakımından. Cehennem kulelerinin ikisini maxladığını görüyorum. Diğerinde altıncı işçiyle basıyorsun. altıncı işçiyi de alman gayet gayet güzel. Bir tane ordu kampın kalmış. Onu da basarsan güzel olur. Bu cehennem kulesinde direkt maxlarsın zaten. Bir tane işçin boşanınca şu belediye binasını direkt beş yıldıza basmanı öneriyorum bu arada. Onun haricinde duvarlarını yavaş yavaş basmaya başlamışsın. İşte beş alttan duvar basmışsın. Onları da bir tık daha hızlı basarsan güzel olabilir. X L'lerini zaten bitirirsin. X L'den sonra hava savunmalarını basarsın. Ondan sonra diyeceğim şey de ligden sonra kesinlikle üç hero'nu da aynı anda bas. Klanında iyi güzel. Bağış alabiliyorsan kalabilirsin. Onun haricinde de düzenin bir tık kötü ya. Böyle karışık bir şey olmuş. Köy binası on ikiden mi kalma? Düzeni değiştirsen güzel olabilir açıkçası. Onun haricinde de pek de fazla verecek tavsiye yok. Ee, başka da verecek tavsiye gayet güzel ya. Hesabı kasmayı zaten biliyorsun. Şu köşelerdeki ağaçlar da gayet güzel durmuş. İnşaatçısı de zaten benim ana köy gibi. Ana köyden hatta bir tık daha yüksek olabilir de yok, benim ana köyüm daha yüksek. Ama benim ana köye yakın yani. Çok ana köy dedim. Burası da gayet güzel kasıyorsun zaten. İşçilerin dolu oldukça burayı da hızlı bir şekilde kasmış olursun. Son bir kişi daha inceleme videoyu bitirmek istiyorum. Start dedim, bakalım son şanslı kişimiz kimmiş? P U B G Shorts çıkmış. Bu arkadaşı da inceledim ya. Kaç defa inceledim. Ben bunu geçmek istiyorum çünkü hiç incelemediklerim var. O bir daha etiketini bırakırsa inceler miyim bilmiyorum. Daha hiç incelenmeyenler var arkadaşlar. P U B G Shorts'u bir iki defa incelediğimi kesinlikle kesinlikle hatırlıyorum. Bakalım başka şanslı kişi kimmiş? Esin Geron çıkmış. Bakarsam mutlu olurum. Sonra bu arkadaşı inceleyelim o zaman. Andre Santos iki yüz kırk üç seviye, kendisi de bizim klanda. Bir dakika, sen kaç bağış yaptın? beş yüz bine bağış, beş yüz bine yakın bağış atmışsın. Gayet gayet güzel. Altın bilet de alan birisin bu arada. Kostümlerinden görecek olsak. Bu arada şu, e, adı nedir? Onun adı neydi ya? Unicorn'u basman gayet mantıklı. Onun haricinde şu kertenkeleyi işte açabiliyorsan anka kuşu ve tilkiyi de açmayı sakın unutma.
Eğer tilki ve anka kuşunu açarsan en başta maksaman gereken tabii ki de ank-, anka kuşu ve tilki olacak. Onun haricinde buzul morsu ve kazıcıyı basabilirsin. Diğer petleri en sona bırakıp onları da yavaş yavaş basarsın. Kesinlikle en başta dediğim gibi e, anka kuşu, tilki ve kazıcı basman lazım veya buzul morsu da basabilirsin kazıcı yerine hangisini kullanırım dersen. Profilin gayet güzel. Hiç düşük asker yok. Yani kelle avcısı ve buz golemi düşük. Hiç düşük asker yok derken yanlış söyledim. Binici, Valkür, ya Valkür iyi seviyede. Binici, buz golemi ve kelle avcısı basman lazım. Onun haricinde gayet güzel seviyeleri var askerlerinin. Kendisi de bizim klanda, eğer dedim mi bilmiyorum da gelmesi çok iyi oldu bu arada. Bize de çok fayda sağlayacak. Kendisine de çok fayda sağlayacak. Gayet aktifiz zaten. Hero'ların doksan oluyordu yanlış hatırlamıyorsam köyümden son beşte. Hero'ların zaten az bir seviyesi kalmış. Onlar da ligde, gerçi ligde değilsin sen, ligden sonra gelmiştin. Hero'larını basarsan güzel olur. Kral Kraliçe. Koruyucunun hakkında hiçbir fikrim yok ya. altmışta mıydı, altmış beşte miydi? Onu da basarsan güzel olur. Şampiyon da muhtemelen otuz beşte maxlanıyordur ya da kırkta. Ee, kazanılan savaş yıldızı da gayet güzel. Ziyaret et dediğimde duvarların max değil ancak çok da sorun değil. Çok kötü seviyede olmadığı için, köy binası on dört civarında olduğu için yarısı çok da kötü değil. Gayet mantıklı yapmışsın. Duvarların zaten maxlanır. Hesabın belediyesine basman gayet mantıklı olmuş. Onun haricinde kraliçeye basıyorsun, koruyucuyu basıyorsun, sinsiyle ganimet kasıyorsun. E, muhafız kulübesi ve kışıyı da basıyorsun. Kışıya ne açılacak? Ha, orman meclisi. Tamam, gayet güzel. İşte kara büyü fabrikası da şurada iksir toplayıcı basman güzel olmamış. Onun yerine barbar kral falan basabilirdin. Verecek tavsiyede pek de bir şey yok yani. Maxlanmışsın zaten. İşte ne kalmış? Toplar, okçular kalmış. Onun haricinde de bir de duvarlar var. Bir de eurolar var. Başka da bir şey yok zaten. Gayet güzel bir hesabım var. Tek vereceğim tavsiye şu baykuşu basman kesinlikle yanlış bu arada, onu söyleyeyim. Hatta bir seviye basmışsın. Buzul morsu ya da kazıcı basabilirsin. Şu anda zaten anka kuşunu falan açtığını göremiyorum. Buzul morsu veya anka kuşunu, anka kuşu diyorum, kazıcıyı basabilirsin. Yan köyünde zaten gayet iyidir diye düşünüyorum şu zamana kadar. Bayağı iyi de kasmışsın. Yani duvarları bir tık düşük kalmış ancak öncelik odağınız altıncı işçi olacağı için çok da sorun yok. Burada zaten yavaş yavaş kasarsın. Yani kasarsan duvarları basabilirsin yavaştan. Eve dön diyelim. Bu da son arkadaşımız olsun. Dediğim gibi yetmiş like'da en kısa süre içerisinde serinin devamı gelecektir. Bu video benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.